Ağrı Diyadin'de kaplıcalar var dediler. Çok da şifalıymış. Benim de her yerim ağrıyor bu programdan sonra. Ama olsun, şifa için, güzel yerleri görmek için gitmek lazım. Çetin yollar merhametle aşılmaz. Sonunu düşünen kahraman olamaz. Bu zorlu yolları görünce hep aklıma bunlar geldi nedense. Ben savaşçı bir insanım. Gidebilirim, hepsini yapabilirim. Allah güç versin. Ah ah, gene düştüm, gene düştüm ya. Dağların dumanı yok yarın imani. Ayrılık dedim da daha değil zamanı. Şu an kaplıca zamanı. Sular fokur fokur kaynıyor. Havuz olmuş. Etraf ne kadar soğuk. Eksi yirmi derece. Bu su şifalı su. Etrafı kille dolu. Ağrı Diyadin'deyim. Allah'ım yanıyor muyum, donuyor muyum ben de anlamadım. Hava eksi yirmi derece, altmış dokuz derece sıcaklıkta kaynayan fokur fokur köprü kaplıcası var. Etrafım Murat Nehri, Tendürek Dağı, Murat Nehri bir de kayaları kendi kendine parçalamış, kendine köprü oluşturmuş. E bu işin detaylarını yanımda kaymakamımız var, Alper Bey. Ona soralım, o bize daha güzel anlatır. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Ben iyiyim. Sizleri görmekten dolayı mutluyum. Sizleri sormalı.
Biz deyiz. Öncelikle hediyeniz için teşekkür ederim. Bu güzel e, atkı ismi ne?
Ne demek?
Öncelikle onu soralım Alper Bey.
Buna burada Diyadin'de egal deniliyor.
Hı hı.
Van'da cemedani derler. Diyarbakır, Cizre tarafında da poşidir bunun adı. Ama buradaki Diyadin'deki adı egal.
Kaymakamım burada neler oluyor? Bu sıcak su Allah'ın hikmeti tabii ki ama bize biraz anlatır mısınız?
Evet.
Ne oluyor burada?
iki bin yüz kırk yedi mineralli bir şifalı suyumuz bu. altmış dokuz derece kendiliğinden çıkışı var.
Hı hı.
Burası da belediyemize ait köprü kaplıcaları. Buradaki Kudret Köprüsü'nden alıyor adını, Murat Nehri'nin yanındaki bir yerden. Bu su romatizmal hastalıklara, cilt hastalıklarına, sedef hastalıklarına çok iyi geliyor.
Hı hı.
Bölge halkının çok iyi bildiği kükürt oranı yüksek bir su.
Kokusu da var.
Kokusu da var. Alışıyorsunuz biraz girdikten sonra. Buradaki güzellik ateşi bu suyumuz temsil ediyor. Bir de buz memleketi burası. Yoğun kış şartlarında ateşle buzun olduğu bir yer.
Aynen. Evet.
Kayağın ve kaplıcanın olduğu bir yer. Burası zıtlıkların şehri.
Doğa harikası bir yer Diyadin. İnsanları doğal, suyumuz son derece şifalı. İstanbul Üniversitesi'nden onaylı raporumuz var. Hatta bu bölgede şöyle bir inanış var. Çocuğu olmayan bir hanımefendi yedi gün boyunca bu suya girdikten sonra çocuğu oluyor. Kısırlığa da tedavisinin iyi geldiği söyleniyor.
Aa, duydunuz mu hanımlar? Allah'ın hikmetine bakın.
Bu suyun şifasına inanan çok. E, tüm bölgede bilinen bir su.
Ha.
Bizim de kaymakamlık ve belediye olarak amacımız burada yatak kapasitesini arttırıp müşterilerimizi buraya çekmek. E, şu an istediğimiz bir yatak kapasitemiz yok. Otel sayımızı, pansiyon sayımızı artırıp tüm vatandaşlarımızı çekmek.
Turizm.
Dört tane tesisimiz var burada.
Hı hı.
E, hepsi güvenilir.
Alper Bey, peki kışın böyledir. Hani dumanlar çıkıyor, hava soğuk. Yazın nasıl?
Yazın da muhteşem. Burada envai çeşit floramız var. Bitki örtüsü var. Ben sizi baharda, Nevruz'da da beklerim.
İnşallah.
Ee, yazın ayrı bir güzel, yaylalarımızla beraber. Diyadin dört mevsim harika bir yer. Özellikle Köprü Kaplıcası ve Diyadin Kanyonumuz. Burada yer bulamazsınız piknikçilerden. Ağrı'dan, Doğu Beyazıt'tan, Iğdır'dan buraya insanlar pikniğe geliyor. Çünkü oralarda böyle bir doğal güzellik yok.
Buraların varlığından bile haberdar değiliz e, Alper Bey. Bu, bu çok güzel bir şey oldu. Benim de mesela şu anda bir kırığım, çıkığım olduğunda ya da bir problemim olduğunda işte etrafıma, çevreme evet böyle bir yer var gidin diyebileceğim bir fikrim oldu. Çok güzel oldu.
Biz tüm vatandaşlarımızı Diyadin'i görmeye bekliyoruz. Davet ediyoruz kendilerini.
O zaman Ağrı Diyadin'e şifa bulmak için, güzel bir kış tatili yapmak için tatili ertelemeyin. Siz de Ağrı Diyadin'e gelin diyoruz ama ben burada kayak yapmadım. Kaplıcaya da girmedim.
Kaplıca'ya girdikten sonra kayağa da gidebiliriz.
Köprü kaplıcaları Tendürek Dağı'nın tam da dibinde. Tam da buradan doğuyor. Yanımda kaymakamım var. Beraber çay içiyoruz. Soğuk hava, kaplıcanın kenarında dumanlar fokur fokur. İlk defa bu şekilde bir çay içiyorum vallahi kaymakam bey. Yalnız bu kükürtün kokusu burnumun direğini kırdı vallahi.
Her güzelin bir kusuru vardır. Bizim de suyumuzun <laughs> özelliği kükürt kokusu. Şifalı olan o. Cilt hastalıklarına çok iyi geliyor. iki bin yüz kırk yedi mineralli suyun çoğu kükürtten oluşuyor. Bu romatizmal hastalıklara, bağırsak hastalıklarına, eklem romatizmasına iyi gelen şey, cilde iyi gelen şey bu kükürt.
Ah biz hanımlar hiçbir şeyin kıymetini de bilmeyiz. Güzellik merkezlerine gideriz. Bu killere dünyanın parasını veririz. Burada her şey bedava. Hem sağlığa iyi geliyor hem cilde iyi geliyor. Allah'ım bu ne güzellik. Bir de şu anda hava eksi on beş ile yirmi derece arasında.
Evet.
Ama ben hiç üşümüyorum. Neden?
Nem yok burada çünkü.
Kuru hava öyle mi?
Kuru hava.
Bir de bu altmış dokuz derece kaynayınca duman vuruyor. O da biraz sıcaklık veriyor.
Evet, biz kar yağarken giriyoruz bu suya.
Ama şu anda çok sıcak, buna girilmez.
altmış dokuz derece kendiliğinden çıkış var. Borularla kırk derece ile otuz derece arasına iniyor. Aşağıda havuzlarda halkımız bu suyu kullanıyor burada.
Buradan hadi gidelim kayağa isterseniz.
Hadi o zaman bir gidelim ee, Alper Bey'le bakalım kayak keyfi nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Burası Erciyes değil, burası Uludağ değil, burası Ağrı, Diyadin. Burada ben de bilmiyordum kayak merkezi olduğunu. yediden yetmişe herkesin keyifle kayak yapabileceği bir yer burası. yediden yetmişe herkes dedik ama çocukların tadı, keyfi de bir başka. Baksanıza benim kayak arkadaşlarım ne tatlılar değil mi? Oh çok güzeller. Onlarla birlikte karın keyfini çıkarıyorum. Tabii yanımda onlarla bir olan yediden yetmişe herkese hitap eden bir kaymakamımız var aslında. Alper Başkanımız hem kaymakamımız hem de buranın başkanı. Nasılsınız başkanım? Tekrar merhaba.
Merhaba. Bugün kayak merkezimizin açılışına geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Diyadin, Diyadin'de ilk defa bir kayak merkezimiz açıldı.
Rica ederiz. Hı hı.
yüz yetmiş beş metre parkurunda baby liftimiz açıldı ve yanındaki kafeteryamız da hizmete açıldı. Bugün gururluyuz. Uzun zamandır bu işle uğraşıyorduk. Diyadin'de ilk defa bir kayak merkezi oldu.
Buraya insanlar niye gelsin kaymakamım?
Kayak ve kaplıcanın merkezi olduğu için gelsinler.
Şifa bulmaya gelsinler, karın tadını çıkarmaya gelsinler. Burada her şey çok güzel. Alper Bey, ben peki burada niye kayak merkezi olduğunu bilmiyordum?
Çünkü Bahar Hanım, burada kayak merkezimizi yeni yaptık. Bugün açılışına denk geldi.
Siz mi yaptınız?
Evet, belediye olarak arkadaşlarımızla beraber biz yaptık.
Sizi de tebrik ediyorum. Hem çocuklarla hem yaşlılarla buranın halkını seven çalışkan bir başkan. Tebrik ediyorum. Çocuklar seviyor musunuz? Evet.
Evet.
Niye seviyorsunuz?
Öyle.
Efendim?
Çünkü çok güzel.
Çünkü kayak merkezi var. Çocuklar mutlu. Ben de onlar gibi mutluyum ya.
Seviyoruz.
Ne güzel. Maşallah ya. Alper Bey çocukların önce gönlünü fethetmiş. Sonra benim de gönlümü fethetti. E ben de ömrümde ilk defa bir kaymakamla hem de kızaklarla, kızağa da ilk defa bindim hem de ters bindim. Bir kaymakamla bunları yapmak herkese nasip olmaz. Alper Bey, burayı yapmak nereden aklınıza geldi?
Bahar Hanım, ben bölgeyi çok iyi tanıyorum. on sene önce Ağrı'da vali yardımcısıydım. Belediye başkanı olunca buranın altı ay kış boyunca bir hareket olmadığını gördük.
Aha.
Burada Kışın yapılacak tek spor kayak. Bunun için kayak merkezimizi yaptık. Bir taşla iki kuş vuralım dedik. Hem kafeteryamızı hem kayak merkezimizi bu nedenle yaptık.
Maşallah ya, ne kadar güzel. Herkes hem geliyor kayak yapıyor, spor yapıyorlar, hem de keyif yapıyorlar. Bu güzel manzarada çaylarını kahvelerini içiyorlar. Tebrikler başkanım. Bence sizler de tatil güzergahınızı Ağrı Diyadin'e çevirebilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.